Evet arkadaşlar, burada bizim dükkan. Ee, şimdi şurada bir presimiz var. Burada tenekemiz. Burada presimizin kabloları, düzeneği falan var. Ünitesi. Şimdi babamdan şu tenekeyi presimizin içinde ezmesini söyleyeceğim. İnşallah kabul eder. Gidiyoruz. Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam.
Şey baba, orada bir teneke de var da onu presimizde ezebilir miyiz?
Ezeriz. Ezelim bakalım. Ezelim kardeş. Ezelim. Ekranlara e, kontrol ediyorum da bir dakikaya geliyorum. Ya da gidelim hadi bakalım.
Tamam. Ha. Burada dükkan. Yazıhane. Yazıcı, kameralar, televizyon.
Hangi teneke? O.
Hı, şuradaki.
Şimdi presini yapacağımız parçayı ilk önce kabine alıyoruz. Kumanda panosunun pako şartelinden açtıktan sonra pompayı starta geçiriyoruz.
Evet.
Ve geliyoruz buraya. Oturmamıza devam ediyoruz. Anladın mı? Oturuyoruz ama bir dakika. Onun zımbırtısı nerede? Burada. Tam burada bak, oraya bakıyorsun, çekiyoruz işte. Evet, basayım mı?
Bas baba.
Geriden al.
Hı?
Küçült ekranı.
Hı. Bir, iki, üç. Bu arada pres kırk ton. Gördüğünüz gibi yukarısında yazıyor. Tuzla buz ediyor.
Evet, gördüğün gibi ezdi. Ama tamamını basmadım tabi. Tamamını basmadım. Neden basmadım? Çünkü bu gördüğün gibi kırk ton. kırk ton yazıyor ya.
kırk tonu görüyorsun. Burada kırk ton. Ben bu kırk tonu buna verirsem bunu yatay koyduğum için bu da yamulur. Onun için tezgahın kalıbını daha takmadık. Takınca halledeceğiz. Evet.
Hali bu.
<laughs> Altında düz bir taban olsa daha da dümdüz çıkar. Evet.
Güle güle. Bay bay.